Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kali Karanlığın Sesi'nde Ratan rotasıyla devam ediyoruz. sekizinci bölümdeyiz. Amala, Kali'nin ana tapınağı olan Kaligat'ı ziyaret etmeye karar verir. Ekip, Tanrıça ve onunla ilişkili ritüeller hakkında daha fazla bilgi edinirken, aynı zamanda Baydu Bey isimli biriyle tanışır. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm sekiz. Kali'nin yeri. Eşa'nın soğuk parmakları kolumun etrafını sardı. Derime öfkeyle tırnaklarını geçirdi. Gözleri saplantılı bir ateşle yanıyordu. Açım. Ne zamandır açım. Ve ne kadar çok üşüyorum bu karanlıkta. Vücudunda biraz sıcaklık var. Ver onu bana. Kızgın ve dik bakışı, buz gibi tutuşu, iğrenç tıslaması. Eşa benden gerçekten nefret ediyordu. Nefretinde beni hipnotize eden, kafamı karıştıran, başımı döndüren bir şey vardı. El ve ayaklarım uyuşmuştu, parmak uçlarım karıncalanıyordu. Bir şeyin bilincimi bastırdığına, zorla dışarı çıkardığına dair bir his vardı. Hayır, hayır. Kork. Korku kanı daha tatlı yapar. Sisli girdap beni daha da derine çekmeye başlamıştı. Artık hiçbir şey göremiyordum. Suyun altındaymışım gibi tüm sesler uzaklaştı, boğuklaştı. Vücudum gevşedi. Neredeyse hiçbir şey hissetmiyorum. Eşa'nın parmakları aniden açıldı. Kadın birini uzaklaştırmaya çalışıyormuş gibi hafifçe hırladı. Bir ses duyuldu. Onu görmedim ama çok net hissettim. Sana gelmişti. Açıklanamaz bir şekilde bundan emindim. Bedenin koruması ortaya çıksın. Söz ve zihin. Basit olan her şeyin zararından. Boynum bir anda serbest kaldı. Nefes almam kolaylaştı. Göğüsteki baskı yavaş yavaş azaldı. Yakama sarıldım. Var gücümle nefes almaya çalıştım. Ayağa fırladım ve gözlerimi kocaman açtım. Gecenin karanlığına bürünmüş koridor boştu. Eşyalar yerli yerindeydi. Yeşil sis gitmişti. Her şey tekrar ediyordu. Çaresizce başımı tuttum ve yavaşça yere çöktüm. İçimi tekrar müthiş bir ümit, müthiş bir ümitsiz, ümitsizlik duygusu sardı. Yorgunum. Ne kadar yorgunum.
Sana'nın yumuşak elleri omzuma dokundu. Korkudan neredeyse havaya zıplıyordum. Onu tamamen unutmuştum. Hanımım, burada nasıl böyle yapayalnız, onunla, koridorda? Sadece başımı salladım. Sonra hızla hizmetçiye döndüm. Onunla mı? Onu sen de mi gördün Sana? Bu kara enerji tüm evi ele geçirmiş. Nasıl görmeyeyim? Eğer sen de gördüysen demek ben delirmiyorum. Benimle aynı şeyi görmüş olamazsın değil mi? Deli değilsiniz hanımım. Kesinlikle değilsiniz. Hizmetçi aceleyle dirseğimden tuttu ve ayağa kalkmama yardım etti. Yardım etmesine izin ver. Kendin kalk. Görmezden gel. Yardım etmesine izin ver. Sana beni nazikçe yukarı çektiğinde kendimi ona teslim ettim. Teşekkür ederim. Sorun yok. Görüyorum ki kendinizi kötü hissediyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyorum. Hizmetçinin yardımıyla sonunda ayağa kalkabildim. Bu hutların sizi kandırmasına izin vermeyin. Siz deli değilsiniz. Bu hutlar mı? Mitolojik ruhlar. O kadar şaşkın ve bitkindim ki düşünmekte güçlük çekiyordum. Saçmalama. Bu kadar emin olmayın. Gördükleriniz size bunu düşündürmedi mi? Düşündürdü. Deli olduğumu düşündürdü. Sana hoşnutsuzlukla dudaklarını büzdü, bana baktı. Saçları dağınıktı, bakışı sönmüştü, elleri hafifçe titriyordu. Elindeki şey ne? Yedi renkli ilmekli bir iplik, bir tılsım. Sizi korumama yardım etti. Bir şey demedim. Tartışacak ve Sana'yı ikna edecek gücüm yoktu. Ama Sana öyle tepkisiz kalmayacaktı. Ruh halimi görüyor ve sırf zayıf düştüğüm için sustuğumu anlıyordu. Gelin hanımım, size bir şey anlatacağım. Ben buradan ayrılmadan önce size biraz faydam olsun bari. Hizmetçi, ev bahçesinin girişinin olduğu koridor boyunca yavaşça ilerledi. Koridorda konuşmayalım, pek güvenli olmaz. Sana bahçeye girdi ve bir banka oturdu. İtaatkar bir şekilde yanına oturdum. Gecenin serinliği korkudan terlemiş tenimi soğuttu. Açık havada gece örtüsünün altında rahat bir nefes aldım. Daha birkaç dakika önce nefes alamıyordum halbuki. Kendi kendinize mi direniyorsunuz? Yoksa cidden delirdiğinizi mi düşünüyorsunuz? Bilmiyorum ama olaylara daha derinden bakmanın zamanı geldi. Ne demek istiyorsun Sana? Olaylara daha derinden bakmak sence var olmayana samimi bir şekilde inanmak mı demek? Var olmayan mı? Ne demek istiyorsunuz yani?
Şey, ruhlar, tanrılar, tılsımlar. Bilirsin, bir Hindolog olarak her kültüre saygım var. Altını çiziyorum, kültüre. Din ve mitoloji benim için sadece geçmişin kalıntılarıdır. Modern zamanda var olabilecek bir şey değil. Her halkın kendi tanrıları ve gelenekleri vardı. Bunu kültürel mirasın bir parçası olarak incelemeyi seviyorum. Ama kendi üzerimde denemek ve böyle bir şeyin var olduğuna inanmak. Onun yerine cesaretimi toplayıp dürüstçe, büyükannem gibi psikolojik sorunlarım olduğunu itiraf ederim. Kaşlarımı çattım. Bana Brahmanlardan bahsetmiştin ama benim onlarla hiçbir hiçbir ilgim yok. Bunlar komik fantaziler sadece. Diyelim ki Brahmanlar özel bir altıncı hisse sahip. Yine de onlarla hiçbir ilgim yok. Sessizce beni dinleyen Sana sonunda konuştu. Belki de tam tersidir. Daha fazlasını düşünmektense delirdiğinize inanmak kolayınıza geliyor. Kendi dünya görüşünü sorgulamak, sorular sormaya başlamak, her zamankinden, her zamankinin ötesine geçmek. Tamam, diyelim ki öyle. Bütün bunların doğru olduğu gerçeğini destekleyen argümanın ne? Bugün size saldıran buhutu ikimiz de gördük. Sana onun, o kadının bir buhut olduğunu düşündüren ne? Her şey bunu işaret ediyor. Buhutlar geçmişte vahşice, vahşice öldürülmüş ve huzur bulamamış insanlardır. Başkasının bedenine girmeye çalışan kızgın varlıklar. Gölgeleri yok, ayakları zemine dokunamaz. İradesi zayıf, kolayca korkutulan, kafası karışan, kandırılan birilerini ararlar. Ve kurbanın zaten zayıf olan iradesini daha da zayıflattıktan sonra ona saldırırlar. Bugünkü olay buna çok benziyor. Sana'nın sözlerini düşünerek yaşadıklarımı hatırlamaya başladım. Her iki ölü ruh, Amir ve Eşa, ayaklarıyla yere dokunmuyorlardı. Birkaç santimetre yukarıda süzülüyor gibiydiler ve ikisinin de gölgesi yoktu. Evet. Saf kız, deliliği bilgiyle karıştırma. Vizyonlar, önseziler. Kendini ne sanıyorsun? Onlar değil, bu farklı. Büyük annen aklını yitirmiş, annen aklını yitirmiş ve sen de aklını yitireceksin. İkisi de deliliğimden bahsediyorlardı. Beni deli olduğuma ikna etmeye çalışıyorlardı. İkisi de mi? Evet, birkaç gün önce bir tane daha vardı. Sana ne dedi? Bir şey söyledi. Eşa'nın bugün söylediğinin aynısını. Sözlerini hatırlıyor musun? Bütün bu evreni sen doğurdun. Bu dünyayı sen yarattın. Onu sonunda her zaman yiyip bitiriyorsun.
Yıkıcı bir güç olarak tezahür ediyorsun. Sana kurban gitmek büyük şeref yüce kara anne. Kavganın anası, zamanın anası. Bunlar karanlık şakti, Tanrıça Kali'nin onuruna yapılan tantralar. Görünüşe göre sözlerim Sana'yı o kadar şaşırttı ve korkuttu ki kız bir dakika boyunca sessiz kaldı. Avucuyla ağzını kapattı ve döndü. Gecenin karanlığında bir noktaya baktı. Tanrım, ama nasıl? Neden özellikle sana gelmişler? Bu ne anlama geliyor sana? Deli değilim. Hepsi gerçek mi? Buna hala nasıl inanmıyor olabilirsiniz hanımım? Lütfen bunu ciddiye alın artık. Buhutların ziyareti bir uyarıdır. İhmale gelmez. Onlar size, enerjinize durduk yere gelmez. Ruhunuza şüphe ve korku öylesine vermeye çalışmaz. Sana heyecan ve öfkeyle ayağa fırladı. Bir tılsıma ihtiyacınız var. Hala buradayken sizin için bir tane yapmama izin verin. Sonra gideceğim ve artık yardım edemeyeceğim. Tılsım mı? Belki bu iyi bir fikirdir. Haydi. İnsan inansam da inanmasam da bir tılsım olursa daha rahat olacağım. Ben de hanımım, inanın bana işe yarayacaktır. Sadece bir güne ihtiyacım var. Sizin için bir tane öreceğim. Benimle ilgilendiğin için teşekkür ederim. Bu tılsım gelecekte çok yardımcı olacak. Buhutların size çekilmesinin bir nedeni var. Bununla derhal ilgilenmemiz gerekiyor. Siz ölüler için bir mıknatıssınız. Ne olabilir ve neden Kali'nin tantralarını söylediler? Bilmiyorum. Emin misin? Sana gergin bir şekilde arkasını döndü. Bahçenin çıkışına yöneldi. Hadi hanımım, iyi bir uyku çekseniz iyi olur. Büyük stres yaşadınız. Ben itiraz etmeye vakit bulamadan sana kapıyı açmış ve eve girmişti. Etrafımdaki olaylar hiçbir şey anlamadığım kaotik bir düğüm haline gelmişti. Gözlerimi ancak sabah olunca açtım. Gece olanlar tuhaf bir rüya gibi geliyordu ama bedeni ve Şan'ın tutuşunu rüya olamayacak kadar iyi hatırlıyordu. Dengem o kadar bozulmuştu ki gece boyunca deliksiz uyumuşum. Neyse, hazırlanma zamanı. Bugün çok işim var. Mavi sarı, açık yeşil sarı, turuncu sarı. Sıra dışı bir yeşil. Bu sarı çok farklı. Böyle güzel bir sarı rengini vurgulayacak bir süslemeyi hak ediyor. Safir kolye, zümrüt kolye, mütevazi kolye. Narin zümrütler. Kombinimi Hint tarzında güzel bir şekilde tanımla, tamamlamak için bir şey daha istiyorum. Belki de makyaj yapmalıyım.
Şimdi iş arkadaşlarımla iletişime geçeceğim. Bir fikrim var. Bir dakika sonra yöneticimize bağlandım. Merhaba Bayan Kan. Günaydın Bay Ross. Gün aymadı. Ay, ay, yeter. Gözlerimi devirirken derin bir iç çektim. Bugün ne yapabileceğimize dair bir önerim var. Pür dikkat dinliyorum. Bu sefer bizi neyle şaşırtacaksınız? Zaman geçiyor ama Rose değişmiyor. Bana takılmak için her türlü bahaneyi kullanıyor. Tanrıça Kali'nin tapınağını ziyaret etme fikrimi reddetmek için elinden geleni yapacağına eminim. Arşivdeki olaydan sonra bana karşı kin besleyeceği çok açıktı. Kaligat'ı ziyaret etmenin faydalı olacağını onu nasıl ikna edebilirim? Hile yap, doğrudan ikna et. Onun nefretinden yararlan, emret. Onun nefretinden yararlan. İlerleyebileceğimiz iki umut verici yönümüz var. Birincisi, Tanrıça Kali'ye ve onunla ilgili tüm detayları incelemek. Yerli insanların günlük yaşamında din önemli bir rol oynuyor. Ritüel cinayetinin Kali'nin onuruna yapılmış olma ihtimali çok yüksek. Eğer bu doğru bir tahminse katil ve amaçları hakkında çok şey öğrenmiş olacağız. Bu da bizi diplomata götürecek. Peki ya ikinci yön? İkincisi pazara gitmek ve yerel tüccarlarla kurbanımız Amir hakkında konuşmak. Evet, Lightwood vardığınız sonuçları bana iletti. Bugünün verimli geçmesi ve bir taşla iki kuşu vurmamız için bölünebiliriz. Siz biriyle pazara gideceksiniz, ben de tapınağa gideceğim. Ratanvaji'yi yanınıza alabilirsiniz. Onunla çalışmak sizin için daha kolay olacak. Bay Rose birkaç saniye düşündü, sonra cevap verdi. Sanırım bu mantıklı Bayan Kan. Hem faydalı bir şeyler öğreneceğiz, hem aynı zamanda sizinle karşılaşmamış olacağız. Ay, gerçekten artık çok sıktı. Aklımı okudunuz. Gerektiğinde akıllıca davranmayı biliyorsun, takdire şayan. Yani anlaştık mı? Evet, yarın bana rapor vereceksiniz. Yönetici gereksiz nezaket göstermeden telefonu kapattı. Buna alışmaya başladım. Kahvaltıda yalnızdım. Hazırlıklarım ve Rose ile konuşmam sırasında ev sahipleri kahvaltılarını çoktan bitirmişlerdi. Evden ayrılmadan önce Priyanka ile biraz sohbet etmeye ve işe gideceğimi söylemeye karar verdim. Birinci katın verandasında Aryan'la birlikte oturuyorlarmış. Aryan koltukta oturup çay içiyor ve gazete okuyordu. Çiçek saksılarıyla uğraşan karısıyla yavaşça bir şeyler konuşuyordu. Günaydın. Günaydın Amala. Son zamanlarda seni hiç göremiyoruz. Harika görünüyorsun. Teşekkür ederim. İşe gideceğime haber vermek için uğradım.
Ah, senden başka bir şey duyar mıyım hiç? Priyanka ellerini beline dayadı. Başını salladı ve hoşnutsuzmuş gibi yaptı. Meradil, kızı rahat bırak. O başka bir şekilde yetiştirilmiş. Başka türlü yetiştirilmiş olsa da her insanın özü aynıdır. Sen git Amala, kolay gelsin şimdiden. Nasıl gidiyor işler? Eh işte, yavaş yavaş işimi yapıyoruz. Sürekli iştesin zaten. Bir gün bu evde tamamen yalnız kalacağım. Bu da bizi gerçekten evin şey bir üyesi gibi görmeye başladı herhalde. Kocam işte, misafirim işte. Sana o gün de yakındır, kendi bebekleriyle meşgul olur. Bugün sarisi için ölçü aldınız mı? Organizasyonun detaylarını netleştirip düğün yerine karar vereceğim yakında. Şaşkınlıkla kaşlarımı kaldırıp sohbete dahil oldum. Ölçü mü? Sari mi? O kadar çabuk mu? Neyi bekleyelim ki? İyi bir damat bulmuşuz. Oyalanırsak kaparlar. Sana ne istiyor peki? Güzel bir düğün olacak. Çok acelecisiniz. Güzel bir düğün olacak ve sana da muhteşem bir gelin olacak. Eminim ki düğün günleri çok neşeli ve eğlenceli geçecek. Aynen öyle tatlım. Belki sana da sağlam bir aday buluruz. Bayan Chuan. Sadece sesli düşünüyorum işte. Düğünü ne çabuk organize etmişler öyle. Her şey aşırı hızlı gelişiyor. Muhtemelen burada işler böyle yürüyor. Daha fazla oyalanmadan Chuan çiftiyle vedalaştım ve işe gittim. Öğleye doğru Kaligat Tapınağı'nın önündeydim. Güneşli ve gürültülü cadde kalabalıktı. Tüccarlar ürünlerini övüp potansiyel müşteriye sesleniyor. Dilenciler caddeden geçenlere yapışıp para dileniyorlardı. Tanıdık yüzleri arayarak etrafıma baktım. Bir süre yalnızdım. Yan, güneş tepedeydi. Öğle sonrası sıcağı bastırıyordu. Güneş başıma geçmesin diye ellerimle saçımı kapatıp gölgeye geçtim. Geç kaldılar. On dakika sonra hepimiz bir aradaydık. Tapınağın ana girişinin önünde duruyorduk. Bana göre garip bir iş bölümü yaptık. Üçümüz buradayız. Rosla Vaji ise pazar yerinde. O kadar da garip değil. Asgari ateşeye iki erkekten çok iki kız ihtiyaç duyar. Katılıyorum. Ayrıca böyle bir bölünme için sağlam bir nedenim var. Peki nedir? Rose beni görmek istemiyor. En azından bir gün bunun tadını çıkarabilir. Birbirinizle kavga etmeyi bıraksanız iyi olur. Bu durum işimizi yavaşlatıyor. Ben başlatmadım. Evet ama bitirmiyorsun da Amala. Görmezden gelmen çok daha akıllıca olurdu.
Emmet Rose yöneticimiz olduğu sürece onun talimatlarına uymalıyız. Onunla kavga etmek bize sadece zarar verir. Tapınağa girmeden önce hepimiz ayakkabılarımızı çıkardık ve yerel kültüre saygımızdan dolayı Tanrıça için çiçekler aldık. İçeri girdiğimde ilk hissettiğim şey tütsü aromasına karışan hoş olmayan kan kokusu oldu. Son derece garip ve itici bir kombinasyondu. Yüzümü buruşturdum ama bunu saklamaya çalıştım. Ne? Ne kokuyor? Yan salonda Tanrıça adına kurbanlar kesiliyor. Kurbanlar mı? Evet, çeşit çeşit hayvanlar, tavuklar ya da büyükbaş. İğrenç. Bu kültürün önemli bir parçasıdır. Katılıyorum, korkunç bir şey. Bu zulüm beni de korkutuyor. Bir hayvanı sakince öldürmek. Tanrıçaya neden başka hediye sunmazlar? Çiçek gibi mesela. Çiçekler çok basit kalır. Bir canlının tanrıça için çok daha değerli, dolayısıyla lütfunun da daha büyük olacağına inanılır. Yine de çok üzücü. Yerel gelenekler seni korkutuyor. Bengal'de buna göre bir söz vardır. Arşiv ayında kel bir keçi bile para eder. Arşiv demişim pardon, Aşvin ayında kel bir keçi bile para eder. Keçiyi ne yapacaklarını tahmin etmişsindir. Aşvin hangi ay? Tanrıça Durga'nın onuruna kutlanan Durga Puja isimli dini bayramın kutlandığı ay. Umarım bu aya denk gelmeyiz. Kalküta'da böyle bayramlarda her taraf kan revan olur herhalde. İşlerimiz bu kadar yavaş ilerlemeye devam ederse bu bayrama mutlaka denk geliriz. Çok yakında çünkü. Etrafa bakındım. Tapınak pek büyük değildi ama nedense her köşesi, her eşyası bu yerin önemini hissettiriyordu. Bu tapınağın garip ama kuvvetli bir aurası vardı. Belki de koridorlarda dolaşan müminler, belki de tütsünün kendine has o kokusu bu hissiyatı veriyordu. Her neyse, orada dururken çok net anlamıştım. Burası büyük bir tanrıçanın yeridir. Nereden başlayalım? Bir çalışan bulup onunla konuşalım derim. Amala, kolunu tutmamın sakıncası var mı? Burada kendimi çok huzursuz hissediyorum. Lima gerçekten iyi hissetmiyor gibi görünüyor. Tabii ki tut. Rahat edemem. Tabii ki tut. Bu şekilde daha rahat, daha rahat olursan neden olmasın? Teşekkür ederim. Suç mahallindeyken çok daha soğukkanlı davranmıştın. Konu hayvanlar olduğu için işin rengi değişti. Burada çok ürkütücü bir atmosfer var. Bilemedim ya. Bu adım arkadaşlığınızı güçlendirecek. Lima beni kolumdan tuttu. Ben de ona güven verici bir şekilde gülümsedim. Böyle tatlı oldu. Devam ettik. Soğuk zeminde çıplak ayakla yürümek hoş değildi. Sokakta çıplak ayakla yürüyen birçok kişi buraya girdiği için yerler çamur ve kan içindeydi.
Yan salona girdiğimiz anda nefesim kesildi. Bu inanılmaz. Ne oldu? Bizden çok uzakta olmayan dikkat çekici geleneksel kıyafetleri içinde bir kız fark ettim. Kali'nin sunağında tütsü yakıyordu. Birçoğumuz tanrıları uğruna yaşayan ve çalışan tapınak dansçıları olan Hint devadasilerini duymuştu. Devadasilerin esas olarak Hindistan'ın güneyinde yaşadığını bilirdim. O yüzden onlardan biriyle Kalküta'da karşılaşmak inanılmaz bir şeydi. Görünüşe göre bu kız bayağı der, bayağı der. Hint tapınağı dansçısı. Ne kadar güzel bir kız. Onunla konuşacağım. Burada bekleyin. Devadasi'ye yaklaştım ve onunla Hintçe konuştum. Selamlar, benim adım Amalakan. Görünüşünden çok etkilendim. Devadasi olmalısın. Kız bana nazikçe gülümsedi ve hafifçe eğildi. Ben de seni selamlıyorum. Benim adım Yaşvi. Evet, ben gezgin bir devadasiyim. Şimdi Kaligat'ta görev yapıyorum. Gezgin mi? Bir tapınağa ve bir tanrıya bağlı değil misin? Ben sadece Tanrıça Devi'ye, Büyük Şakti'ye bağlıyım. Amacım hizmet için tüm Şakti petaları ziyaret etmek. Bu konuda bir şey biliyor musun? Evet, Tanrıça Sati'nin ölümünden sonra parçalara ayrılmış vücudunun düştüğü yerler. Şaktizm'de kutsal sayılır. Tanrıçaya ait vücudunun her bir parçasının düştüğü yer kutsal hale geldi. Evet, doğru. Sati efsanesini dinlemiş olduğun için onu Devadasi ile konuşabiliyorsun. Toplam elli bir yer var ve hacca giden Şaktizm'in şak Şaktizm'in takipçileri her birini ziyaret eder. Sen şimdi Kaligat'ta mı hizmet ediyorsun? Evet, Büyük Tanrıça Kali, Şakti'nin enkarnasyonlarından biridir. Ona hizmet etmek çok önemli. Onun hakkında ne biliyorsun? Devi Şakti benim hayatımın anlamı. Ben kendimi Tanrıçaya adadım. Eğer ilgileniyorsan sana Tanrıça Kali hakkında bildiğim her şeyi anlatabilirim. İngilizce biliyor musun? Evet. Killian ve Lima'yı çağırdım. Onlara kısaca Yaşvi'nin kim olduğunu ve ne yaptığını anlattım. Sonra İngilizce konuştuk. Ne sormalıyım? E, son soruya kadar hepsini sorabiliriz. Yaptığın iş ne? Tapınaklarda ne yaparsın? Ziyaret ettiğim her Şakti ha- tapınağında birkaç ay kalırım. Tanrıçaya adak sunarım, yerleri temizlerim, dans ederim, ayinler yaparım. Benim her günüm bundan ibarettir. Şakti hizmetinden. İşimin bittiğini hissettiğimde tapınaktan ayrılıp bir sonrakine geçerim.
Nasıl devasade oldun? Buna ailen mi karar verdi? Hayır, tanrıça beni çağırdı. Ailemi erken yaşta kaybettim. Hayat bana iki seçenek sundu. Biri karanlıktı, pisti ama çok cezbediciydi ve çok kolaydı. İkincisi ise zor ve meşakkatliydi ama bana umut veriyordu. Beni o korkunç, utanç verici amaçlar için kullanmak istediler ve ben buna izin verebilirdim. O zaman çok zayıftım. Ama büyük Şakti'ye, kadın gücüne, güçlü enerjime olan inancım beni mücadeleye itti. Seni kullanmak isteyenlerden kaçabildin mi? Evet, kendimi Tanrıçanın hizmetine adadım. Bu benim hayatım. Sadece Şakti'ye mi hizmet ediyorsun? Peki ya diğerleri? Ben sadece büyük annemiz Şakti'ye hizmet ediyorum. Ona gönüllü olarak hayatımı verdim. Ondan sonra Devadasi'ye inisiye oldum. Asla başka bir tanrıya boyun eğmeyeceğim. Benim için sadece büyük Şakti var. Soru yok. Tanrıça Kali ile ilgileniyoruz. Bize onun hakkında biraz bilgi ver. Başlangıç olarak Büyük Kali'nin nasıl ortaya çıktığını öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu efsaneyi kısaca veya ayrıntılı olarak anlatabilirim. Ayrıntılar faydalı ola, faydalı bilgiler içerebilir. Öte yandan zaman da bizim için değerli. Ayrıntılı anlat. Detaylar bizim için çok önemlidir. Kısa versiyonunu ben kendim biliyorum. Nasıl isterseniz bunu size anlatmak benim için büyük onur. Karanlık Ana'nın doğuşunun efsanesi. Bir zamanlar tanrılar sakin ve müreffeh bir zamanda yaşıyorlarmış. Her biri insan ırkının yararına yaptığı işiyle meşgulmüş. Ama bu dönem sonsuza kadar sürmeyecekmiş. Korkunç ve güçlü iblis Mahishasura eski hesapları halletmek için gelmiş. O kadar güçlüymüş ki tanrılar ona karşı koyamamış. Onlarla iblis arasındaki savaş yüz yıl sürmüş ama iblis kazanmış. Tanrılar için zor bir dönem başlamış. Boyun eğmek ve geri çekilmek zorunda kalmışlar. Ama çok fazla sabredememişler. Kutsal üçlü Shiva, Vishnu ve Brahma ile görüşen tanrılar yardım istemiş. Kutsal üçlü Mahisasura'nın vahşetini öğrendiğinde çok kızmış ve öfkesinin vücut bulmuş hali olarak bir yaratık ortaya çıkmış. Tanrılar güçlerini, öfkelerini ve iktidarlarını Shakti'den aldıkları yaratıcı kadın enerjisinde birleştirmişler. Ve o zaman sevimli Parvati'nin karanlık ve yıkıcı versiyonu doğmuş. Büyük Tanrıça Kali, dünyada eşi benzeri olmayan bir savaşçı. Tanrıça Kali, Mahishasura'ya kadar ulaşan sağır edici bir çığlıkla savaşa koşmuş. Mahisasura Tanrıçayla savaşmaya başlamış ama yenilgiden kaçamamış.
Efsaneyi dinledin. Zafer sarhoşu olan Kali dans etmeye başlamış. O kadar coşkuluymuş ki dansı bütün dünyayı yok edebilecek kuvvetteymiş. Delirmiş karısının ayaklarına kapanan Shiva onu çok sevdiği için durdurup sakinleştirebilmiş. Neden ona anne diyor, deniyor? Çünkü Kali aynı zamanda büyük anne dediğimiz Shakti Devi'nin enkarnasyonlarından biridir. Eğer ona karşı sadık olur, itaat edersen o da sana karşı iyi davranır ve destek verir. Onu kızdırır ve gereken saygıyı göstermezsen kızgın Kali başını, başına büyük bela açabilir. Şu yaşlı adama bakın. Yaşlı Kali'nin resminin üzerine eğilen yaşlı bir adamı işaret etti. Sessizdi ama bir tür ritüel yapıyormuş gibi ellerini hareket ettiriyordu. Ne yapıyor? Bu adam hayatında bir sürü kötü şey yapmış. Ve Tanrıçanın kefaretini ödemek için kendi dilini kesmiş ve ona kurban etmiş. Her gün buraya gelir ve elinden geldiğince Kali'den onu bağışlaması için dua eder. Tanrıça bu adama çok ağır bir ceza vermiş diyorlar. Nasıl bir ceza? Bütün oğulları birer birer ölmüş, adamın bir tane varisi kalmamış. Çocuklu bir kadınla evlenmiş ve öz oğlu olmamasına rağmen şimdi her gün o kadının çocuğu için dua ediyormuş. Çok üzücü, hepsi saçmalık. Sorumluluğu üstlensin. Çok üzücü. Kendi çocuklarını kaybetmenin acısı dayanılmaz olmalı. İşlediği günahlara eşit olmalı. Hadi başka bir salona geçelim, size bir şey göstereceğim. Bizi birinci salona götüren Yaşvi'yi takip ettik. Kızın her hareketinde müthiş bir zarafet vardı. Onu izlemek bile bir zevkti. Yaşvi aniden durdu ve eğildi. Bay Dubey, sizi burada görmek ne büyük bir onur ve mutluluk. Önünde uzun boylu, heybetli bir adam duruyordu. Devadasi'ye bakıp hafifçe başını eğdi. Sonra bakışlarını bize çevirdi. Meşhur Bay Dubey'imiz. Ve bölümümüz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.